Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Sivas yöresine ait kuru çörek tarifi yapacağız. Çok az malzemeyle bu güzel tarifi yapmanızı tavsiye ederim. Yapım aşamasına başlıyoruz. Öncelikle kabımıza sütümüzü ekliyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Oda ısısında bekletmiş olduğumuz yağımızı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz ve en son kabartma tozumuzu ekliyoruz. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Çok az malzemeyle harika bir lezzet oluyor. Yağımızı elimizle eziyoruz. Yağımızı mutlaka oda ısısında bekletelim. Unumuzu ekliyoruz. Unumuzu kontrollü şekilde ekliyoruz her zamanki gibi. Hamurumuz yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz, bana destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayalım. Ben öncelikle kabımda yoğuracağım hamurumu, sonra tezgahımda yoğuracağım arkadaşlar. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu yapmış olduğum ölçüden toplam iki adet kuru çörek elde ediyoruz. Un miktarı değişkenlik gösterebilir. Kontrollü şekilde unumuzu ekleyelim. Bu arada fırınımı açtım, ısınıyor. yüz seksen derecelik fırını önceden ısıtıyoruz. Çok az malzemeyle harika bir lezzet oluyor. Maya kullanmadığımız için, bekleme e, süremizde olmadığı için hemen yoğurup hazırlayabileceğimiz bir pratik bir tarif arkadaşlar. Hamurumuzun yumuşaklığını gördünüz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Hamurumuzu toparladıktan sonra ortadan ikiye kesiyorum. Toplamda iki adet çörek elde etmiş olacağız. Elimle güzelce toparlıyorum. Toparladıktan sonra elimle tezgahın üstünde açacağım arkadaşlar. Çok kolay yapılıyor. Çok az un serpiyorum. Elimle gördüğünüz gibi tepsimin büyüklüğünce açıyorum. Oklava ya da merdane kullanmaya gerek yok. Elimizde de kolaylıkla açılıyor. Hemen çay e, kaynayıp hazır olana kadar yapacağınız e, muhteşem bir tarif arkadaşlar. Evet, tepsime alıyorum. Ve tepsimin kenarlarına güzelce hamurumu yerleştirdikten sonra üzerine yoğurt süreceğim. İsterseniz yumurta da sürebilirsiniz. Ben yoğurt sürüyorum. Yoğurt da olur, yumurta da olur. Hangisini isterseniz onu sürebilirsiniz. Her zamanki gibi malzeme miktarları açıklama kısmında yazılı arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Çatalla çöreğimin üstüne şekiller veriyorum.
Şekili verdikten sonra fırınıma vereceğim. Altı üstü güzelce kızarana kadar fırınımda pişireceğim. Kontrollü şekilde pişirelim. Artık çöreğin fırına gitmeye hazır. Hatta benimki çıktı fırından. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikanın sonunda benimkiler oldu. Kontrollü şekilde pişirelim. Evet, servis tabağıma aldım, dilimledim. Harika, kıyır kıyır bir çörek elde etmiş olduk arkadaşlar. Denemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka yapmalısınız diyorum. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.